Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere 2012 Caravella'nın polen filtresinin yerini ve değişimini göstereceğim. Şöyle torpidonun sağ alt kısmında hemen şöyle 3 tane vida var. 20 torçluk. Şuralarda. Bunları söküyoruz. Bunları hemen sökelim. Arkadaşlar torçları söktükten sonra şurada bir ayak var zaten. Şöyle göstereyim. Direkt bu şekilde kapak açılıyor. Şöyle çıkartıyorsunuz. Ardından şurada kapağı var. Bu 5,5 lokmadır. Alayım abi 5,5.
5,5.
Hemen şöyle 5,5 sök.
Yani 5 de değil 6 da değil.
5 de değil 6 da değil. Evet 5,5. Hemen şurada da bir vidası olacak. Şöyle göstereyim. Kapakta iki tane vida var. Bu iki vidayı arkadaşlar söküyorsunuz. Şöyle sökelim. Söktükten sonra şurada 3 tırnak var. Bunları kırmayın. Şöyle yan bir şekilde yatırıyorsunuz. Çekiyorsunuz, geliyor. Polen filtresi bu şekilde çıkıyor. Yerine yenisini takmadan önce kaloriferi bir çalıştırıyorsunuz. İçerideki pislik paspasa geliyor. Bunu yapın. Pisliği çıksın arkadaşlar. Sonra yeni polen filtresini yerine takıyorsunuz.
Böyle geçirdikten sonra zaten o yerinde duruyor. Şöyle tırnakları geçirip kapağı kapatıyorsunuz. Herhangi bir hava kaçağı ve benzeri bir şey olmasın. Dikkat edin. Ve sonra şöyle 5,5 lokmayla söktüğümüz vidaları yerine geri takıyoruz. Şuradakini de bir önceki arkadaşımız sağ olsun ayağı çok sıktığı için parçalamış. Hemen şöyle curcura takalım. Sıkma konumunu alalım. Bu penseyle de sökülebilir arkadaşlar ama çok fazla sıkıp çok fazla gevşetmeyin bunu. Şöyle sadece bu kadar. Yani bunun içi de plastik olduğunu unutmayın. Yani demiri demire sıkmıyorsunuz, o yüzden çok tatlı sıktı mı yeterli. Şimdi şurada bir tane delik var. Az önce söktüm. Bakın şimdi hop. Bu deliğe geliyor. Şu arkası boş. Deliğe geliyor. Lap yerine geçiriyorum. Ve ondan sonra şuradaki 20 torçlukların ben şimdi sizin için bir tanesini sıkacağım. 20 torçluk vidaları sıktım mı olay bitiyor. Bu kadar basit. Bu tür videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız mutlaka kanalda belirtin arkadaşlar. Bizim kanalımızda bu tür videolar çok fazla yok. Daha öncesinden çekmedim. Daha genelde uzun uzun oluyor videolarım. Ama dilerseniz abi şunu göster bunu göster diye mutlaka sizin için elimden geleni yaparım. Allah'a emanet olun, hoşçakalın.